Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber pazar günü bit pazarı altında yapmış olduğum bu yarışı yaşayacağız. Arabalar filminin yeni üyesi Blanker takımından 21 numaralı aracımız. Şöyle aracımızı ön far detaylarımız yapılı. Ön mazgallar var. 21 numarası yazıyor altında. İki tane havalandırmaları var. Mavi üzerine turuncu kenarlı jantlar yapılı. Mavi ile turuncu uyumunu bilirim. Çok güzel renkler üretilmiş. Kaputunda Blanker dekali Connecting Engine to Engine yazıyor. Sağ tarafında Blanker yazısı, turuncu pervanesi, beyaz mavi pervaneleri bulunmakta. Evet, sağ tarafında 21 numarası var. Sağ ve sol tarafında ön çamurluklarında Lightyear yazıyor. Piston kupası Vitolin Revolting RPM Nitro 8 Octane Clutch 8 takımına ait sponsorluklar var. Bugün de cumartesi günü videosunu çekmek istedim. Evet, tavanında 21 yazıyor. Görmüş olduğunuz üzere süslemeleri falan var. Arka far detaylarımız yapılı. Arkada Blanker yazıyor. Connecting Engine to Engine yazıyor. Arka tampon kısmında da 21 yazıyor. Bagaj kısmında Blanker yazısı var. Gayet güzel işlenmiş tekerler. Çipil çipil de göz detayları yapılmış. Evet, koleksiyonumda çok severek sergilenecek, yerini alacak model karakterlerden, yarışçılardan birisi. İki egzoz çıkışımız da yapılmış arkadaşlar. Şöyle açalım aracımızı. Gel bakalım. Speedy Comet karakterimizin adı. Arabalar filminin yeni üyesi. Aracımızda ön far detayları, sinyal detayları, ön mazgal detaylarımız yapılmış. Ön farın altında 21 numarası yazıyor. Havalandırma kanallarımız var iki tane. Şöyle göz detaylarımız, göz bebeklerimiz yapılı. Kapısında Blanker Connecting Engine to Engine yazıyor. Sağ ve sol taraflarında Lightyear yazıları yazılmış. Sağ tarafında Blanker dekali 21 numarası, Piston kupası Vitolin Revolting RPM Detroit Clutch Octane Clutch 8 gibi takımlar yer alıyor. Turuncu kenarlı mavi jantlar yer verilmiş.
Yere sabit basan, sabit tutan Lightyear lastikleri var. İki egzoz çıkışımız da bu şekilde. Beyaz kenarlı mavi pervaneler, turuncu pervanemiz bulunuyor. Blanker yazımız bulunmakta. Tavanında 21 numarası var. Arka far detaylarımız Blanker dekali, Connecting Engine to Engine ve 21 numarası yer verilmiş arka tarafta. Bagajında Blanker yazıyor. Tavanımızda 21 yazımız bu şekilde. Pervanelerimiz bu şekilde yapılı. Piston kupası Vitoline Revolting RPM Nitro 8 Octane Clutch 8 gibi takımlar yer almakta. Benzin bidonu kapağı detayı var. Arka tarafta, sol tarafta devasa turuncu pervanemiz yapılı. Blanker yazımız bu şekilde. 21 numaramız var. Sol tarafta da mavi, beyaz, turuncu pervanelerimizde yer verilmiş. Evet. Bu araç da bu şekildeydi arkadaşlar. Eski nesil yarışçılarımızdan yeni yarışımız koleksiyonumuza hayırlı olsun arkadaşlar. McQueen'e bir arkadaş daha geldi. Evet arkadaşlar, bir Cars paket açılış videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu gibi daha fazla içerik videosu istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok da derseniz bir sonraki Cars paket açılışı ve daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler. Bu arada hangi filmden olacaksa sonra olursanız şurada Cars 3 filminden şöyle arka tarafta bu şekilde gözükmekte. Evet. Bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Eğer bu gibi daha Cars içerik videoları istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok da derseniz bir sonraki Cars paket açılışı ve Hot Wheels Matchbox gibi daha fazla içerik videosu istiyorsanız videoya beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız beni çok da dersiniz. Bir sonraki daha fazla içerik videolarında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, koleksiyonunuzda kalın. İyi seyirler.